Mete, ne yapıyorsun anneciğim sen? Ne yapıyorsun?
Tablet izliyor.
Bence sen tableti biraz fazla izlemişsin galiba. Baksana, gözlerin kıpkırmızı olmuş Mete.
Görmüyorum ki.
Bana bakar mısın? Hii, kan çanağına dönmüş gözlerin Mete. Niye bu kadar izledin anneciğim? Bırakır mısın tableti? Bak gözlerine yazık değil mi annem senin?
Bırakma. Bırakma.
Gözlerin kıpkırmızı olmuş ama.
Görmüyorum ki.
Ya Allah Allah. Bu kadar izleme dedim annem ben sana. Günlük neydi? Yarım saatti değil mi? Sen yarım saati çoktan kaçırdın bile. Değil mi?
Olsun.
Olsun olur mu? Bak gözlerini biraz dinlendir. Anneciğim. Meteciğim. Gözlerini biraz dinlendir. Ondan sonra bir daha izlersin, olur mu?
Olur.
Bakalım gözlerinin rengi kırmızıdan ne renge dönüşecek? Ben çok merak ediyorum. Tamam mı?
Tamam.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz. Bay bay.